Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eee Zula oynayacağız arkadaşlar. Ve yanımda Ebufes var, bir de Arda var. Arda hoş geldin, Ebufes hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arda'nın pingine baksanıza, çüş.
Çok var ya.
Arkadaşlar e, şimdi lütfen sağ üstte bakın da yargı dağıtacağım. Evet,
Arkadaşlar burada rekabet oynayacağız. Eee,
O adam ölmüyor lan.
Kapıda var abi.
Bir kişi mavi çamaşırı bombamı attım yedi. Bloklamayın oğlum. Bir de tezimiz var mı?
Kapıda abi. Öldüm ben. A'ya giriyor.
Ben kesiyorum. Deniz sen bak oraya. Aldım. Çamaşırhanedekini aldım. Base'lerinde pusuyorlar ya bunlar.
En son base'deydi birisi.
Çamaşırhane mavi bir kişi var. Helal.
evet arkadaşlar, bir kişi düştü. İki kişi. Oha!
Deniz orada vurursun.
Bu da burada.
Helal lan.
Helal helal.
Deniz.
Evet arkadaşlar, bu serinin devamı gelmesi için sadece on like yeter.
Mükemmel. <laughs> Çamaşırhane.
<laughs> Online.
Aynen on like. Ee,
Çamaşırhane bende. Oha kastı biraz.
aynen bende de kasıyor. Video video çektiğim için
Lastik bomba yok.
Bloklama.
kasıyor. Ayfes video çektiğim için kasıyor.
Kim lan Deniz bloklama sandım ki. Kanka.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz
Kanka bayağı adam.
Alt var abi.
kasıyor.
Alt var.
Biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın, oynayamıyorum. Video kasabilir biraz, çok kusura bakmayın.
Alt mı?
Öldü. Alt öldü.
Oy aman yarabbi. Kanka hadi bakayım. Yatırtıyoruz. Yargı time.
Allah'ım ya, yine Efes başladı ya. Yargı time'a. Zaten bu arada oha oha.
Tek ben öldüm ya takımda.
Aynen.
Uş, kasıyor kasıyor çok. What? Neredeydi? What the hell? Nerede nerede Efes? Söyle.
Ne bileyim. Bu sanırım kendi bezlerinde o küçük merdivende orada olması lazım.
Nereden sıktı?
Hele.
Allah'ım.
Helal. Helal helal.
Hadi bakayım.
Deniz tava bas, tava bassana bir.
Aynen Ebufez birinci. Tabii.
Ben üçüncüyüm.
Aynen bizim arkadaşlar bayağı iyi oynuyor.
Videoya göre ya bırakıyorum lan.
Arkadaşlar klana gelmek isterseniz gelebilirsiniz.
Yoksa normalde. Deniz bloklamasın iyi olur kankam.
Ee, Ebufez yeni başladı işte.
Bombaya oturdu.
Yeni başladık işte de.
Helal. O zaman biz de şu bombayı bir adamı öldürürüz herhalde.
Yani ben yeni başlamadım da. Ben bayağı başladım ama e, rekabet oynamıyorum fazla.
Oturdum ölmedi.
E,
Ba Oy. Ne?
o nasıl?
Nasıl öldüm ben ya? Oy.
Alt alt. Alt var.
Alt alt alt.
Ah Deniz.
Videoda o yeri keseceğim. Keseceğim o yeri videoda.
<laughs>
<laughs> Alt var ya, söyleyeyim ya biriniz şuna. <clears throat> Helal.
Dostlarım yok. Helal lan. Mükemmel. Bu kim için kim? Tamam ben A gidiyorum bu sefer. A, zaten iki kişi A geliyor.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar bu arada Fenerli değilim.
Diğerleri hepsi E.
Sanmayın Fenerliyim ama deseni seviyorum, ondan takıyorum.
Tamam. Allah bin belan. Oha çüşte benim nalı.
Oha, iki kilimi de çaldı adam.
Bir tane aşağıda var.
Tamam gidiyorum. Ya ben hep ölüyorum ya. Aşağıda abi.
Aldım.
Helal.
Tekrar A mı gitsem yok. Ben tekrar şey gidiyorum.
Ben B'ye gidiyorum.
Çamaşırhaneye gidiyorum. Benim çamaşırhane benim yerim.
Üçümüz B'ye gidiyoruz.
Tamam gel. Kankam senin bıçak artık kaç ya?
Benimki artı sıfır. Üç sıra var bende de.
Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Yani e, desen yok.
Kesin işini
E, A W P'de yani Galatasaray desen yok.
Denizi gördüm. Göz.
Ben de Fenerbahçe takıyorum.
Helal.
Zaten onlar da Türk.
Abi.
Allah Allah, o yeri görmediniz. Ağlarım lan.
Nerede ya?
Oy.
Helal.
Helal lan tak.
Gördünüz mü nasıl uçtum vurdum.
Aynen.
Deniz göklerde kartal gibi ya.
Yukarıda videoda izlersiniz. <laughs> Oraya kartal gibi montaj yaparım oraya.
Deniz as. Kanka bir as taba bas asistime bak bir.
Ben bire yedi gidiyorum valla.
Vallahi ben de dörde bir, dört, dördün bire gidiyorum vallahi ben iyiyim.
Ben dörde dört gidiyorum.
Kendi çapımda yani çok iyi değilim.
Tıt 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 tıt.
Alt var.
Allah kaç. Helal.
Alt öldü.
Helal be.
Bir izin ver.
Gri var, gri.
O kadar vurdum bir tane kaptan. Oha!
Oy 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 oy.
Kanka gördüm. Aa yok. Görmüyormuş.
Şuradan çıkabilir.
Nerede ya bu?
Görmedim mi orada plaçende, merdivende? Ya bir işi beceremediniz ya.
O zaman arkadan gideyim.
Al.
Merdivende.
Gir Efes, gir. Gir önden. Hadi. Önden bayanlar giriyor.
Can az onun. Helal.
Helal.
Önden bayanlar. <laughs> Önden kadınlar.
<laughs>
altı sıfır güzel gidiyor.
<laughs> Valla videonun başlığına ne koyayım?
Güzel gidiyoruz.
Ee, rekabetçi atıyoruz. <laughs> Allah.
<laughs>
Zula rekabetçi bir.
Saçma.
<laughs> Öyle koyayım mı?
Olabilir aslında.
Aynen ilk rekabet videomuz. Diğerleri hepsi dört Scott, bir kar doksan sekiz falan var.
Ya önden bayanlar koyalım ya ismini.
<laughs> Aha buradan bir sallardık ama.
<laughs> Valla ben öldüm.
Deniz kanka bana bak kanka.
Bekle, bakıyorum sana. Bekle. He, bakıyorum. Evet arkadaşlar, Enfes'i izliyoruz.
Bak.
Şimdilik Enfes'e verdim hesabı. Yani V P N atsana kadar.
Ben öldü diye saldım. Öldü diye saldım ya.
Evet.
Gitti adam.
İs-, ismi Deniz. Enfes tek kaldı. Hadi oradalar. Hepsi orada. Oğlum oradalar. Oradalar. Kör. Çıldırtacak yaşadık bizi. Diğer, diğer tarafa baksana oğlum. Onu boş ver. Onu boş ver. Helal oy. Gene de vur. Ah be, helal olsun be ya.
Ay!
Helal olsun.
Yumuşak almıştım.
Canı dört kalmış biraz. Saldıydım ben onu yanlışlıkla. Öldü diye saldım ölmedi.
Aa, aa söylerdin ya oğlum, bir tez vurar, vururdum ona lan. Neden söylemedin?
Oğlum söyleseydin. <laughs>
Söyleseydim adamı tez vururdum ya.
Arkadaşlar bu Enfes falan
En iyi oynadığım silah o zaten en tez.
var ya.
Hiç kimse gelmiyor oğlum, bu ne? Bize bir çamaşır gel. O Deniz git Deniz git Deniz.
Oha oha. Ölüyorduk az kala.
Ya alt var ya. Altta adam.
Alt mı var kardeş? Selamun aleyküm. Yok mu? Alt. Eleme Fatih gelmiş. Fatih mi? Aynen Fatih abi. <laughs> Arkadaşlar elime Fatih abi geldi.
Oy! Kanka gördün mü?
Valla görmedik, normal vuruş yaptın.
Arda.
Bir şey yapmadım.
Gördün mü sen Deniz?
Yo, normal vuruş.
Normal vuruş değil de adam adamın noskop attım. Zaten lazerim bile yok.
Oğlum yardıma gelseniz ya. Ne yapıyorsun sen?
Bak kankam.
Al onu, al onu A W P. Al onu artı altı A W P. Botçuk Efes.
<laughs> Noob. <laughs>
Efes.
Abi ikisi.
B'deler, B'deler, B'deler.
Kime sıkıyor?
Ha bak o aynen orada aldılar ya beni. Bak orada. Kısa da kısa. Kısa, kısa, kısa. Kısa. Kısa oğlum, kısa. Ha onu vur orada aynen.
Dur.
Oğlum vursana onu. Geri zekalı mısın?
Bildim bildim. Canım az, canım az. Korkuyorum canım az.
Aynen bak orada. Bak buralarda. Bak gördün mü? O kadar adam görmedin ya.
Kastım bak kastı Deniz. Çok söyleme zaten biliyorum kanka orada oldun. Sadece kasıyor. Kastı.
Allah'ım yarabbim ya. Oğlum aldığımız ele veriyorsa benim var mı?
Ben A gidiyorum. Vermeyi. Aynen sen ya. Al işte bomba time. Bomba timing, bomba timing. Oha!
Evet arkadaşlar, kolsuz oldum. Evet izleyebilirsiniz kolsuz kolsuz zamanımı.
Git. Beleş ol.
Hadi bir T K gelir mi? Hadi lan tek. Ah be, T K gelmedi. Hadi la. Nasıl öldünüz? Canı az. <laughs>
Benim canım azdı.
Korkuyorum.
Abi ne yapıyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz?
Kanka ses kas söyle bana.
Kendi beslendi zaten. Aha bir canı var. Yemin ederim bir canı var. Adam sniper'la vurdu.
Ka ben yerimde kalıyorum da.
Helal.
Adama kaldım.
Oğlum. Bir adamı öldüremediler ya burada.
Alacağız alacağız.
Bir adamı öldüremediniz. Videoda izlersiniz. Tek atacaktım.
<laughs> Ben yoktum zaten o arada ben ya.
Yemin ederim öldüremediler.
Sizi önden sürükledim geldim.
Benim canım az. yirmi yedi idi.
Oğlum ben T K attım. T K atmış sayılırım. dört kişiyi ben aldım.
Sağlığın da T K atma.
Evet arkadaşlar şuradan ben
Kankam git. Git evine.
Tüş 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 tüş.
Beğenin de gelin ben.
Evet arkadaşlar Efes öldü. Evet. Arda. Arda Allah rahmet eylesin.
<laughs> Eyvallah.
Biraz manyak söylemiş olabilirim ama.
Aa yardım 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 help. Bombayı kuruyorum.
Onu görmediniz. Bir tane bir tanesi sağ ol kardeşim.
Deniz abi Allah rahmet eylesin.
Efes. Aynen pus oraya. Bekle ben de biraz oyunun sesini açayım. Bekle. Oğlum sen neden A W P aldın? Tek at, tek line çek. Tek line sana az. Aynen geliyor, geldi. Geldi.
Canı Deniz. A W P olsaydı tek atırdım lan, zaten kısıtlı bir yer.
Yav. Sen hepiniz taarruz alın, ben sniper'ım.
Tamam.
Adamın kuantum var, oynayamıyor. Gerizekalı.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ebu Fez'i diyorum bu arada, M dörtte kuantum var.
M dörtte Quantum vardı, o almıyorum işte,
Bombayı kur ve patlat.
Al al al.
oynamıyorum. Aldım aldım.
Bir daha görmeyeyim senin elinde kuantum silah. Adam diyor M dörtte kuantum oynamıyor.
Oğlum Quantum çıkart oynayalım lan. <laughs> Senin attığın bombaya. Al işte bombaya oturdu.
Oha!
Oha!
O neydi?
Ne bileyim ben.
Oyunu al bırakalım.
Denizden atıyorum.
Ne oldu kapılarını
İki kişi.
demiştim.
Hile.
<laughs>
Oğlum her yerden geldiler ya. Bir de oyun kasıyor, video çekiyorum.
Gladio kazandı.
Anlasanıza beni.
Aynen.
Oğlum sana bir şey mi dedik lan biz?
Bombayı kur ve patlat.
A basıyoruz, hadi A basıyoruz çabuk.
Tamamdır.
Bombaları atmasalar.
Önde benim Honda. Gelin de yetişin bak.
Hadi bombaları gönderin hadi olsun kardeşim. Evet arkadaşlar, şu bomba benim en güzel bomba. Ve birisi patlamadı.
Oy o neydi?
Bomba kuruldu.
İki kişi Deniz, ikisini de sana az.
Vur helal.
Helal.
Aynen oradan geliyor. Bak oradan geliyor Yasuo. Onu al. Yasuo o yeri koymadım.
Ya Albert.
Kazandı.
O yeri sileceğim Yasuo. <laughs> Artık o yeri sileceğim.
Tamam.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Kilimi çaldı çocuk ya.
Ya zaten vuramıyordun. Aynı taktik. Rush.
Aynen. Son iki el.
Oğlum bu kim ya blokluyor? Sanki bomba atabilecekler. Oğlum. Allah'ım bu bomba birisi patlatsın.
Takıldı ya. P doksan alıyorum lan, M dört yüz altmış sekiz oynayamıyorum. Artı yapmak lazım mesela.
Allah'ım. Kolsuz oldum.
Uci
Evet arkadaşlar, bugün sizlere adamları kışkırtma zamanı. Oğlum.
sekize on bir gidiyorum o değil de.
O şapkalı kim? O siyah şapkalı kim elinde gölge koşuyor? Onun ben ta
He he he.
blokluyor beni gerizekalı. Bombayı atamadım.
Bot Deniz.
Bombayı atamadım. Ne bot deniz.
Ha, o, hiç, o hiç yani. O görmedi.
Ben bombayı.
Hiç kimse. O, o atışı hiç kimse görmedi kardeşim benim.
Oğlum sen blokladın, iç, içeri giremedim. A'ya giremedim hiç. Blokladın, arkada kaldım.
Gladio kazandı.
Sen gittin, ben kaldım.
Biliyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Beni bloklayanı sövdüm.
Sen öndesin zaten. Sen kim bloklayacak? Mal.
Aynen, e, şimdi bombaları içeriden atacağız. Oğlum ya gelsenize. Gerizekalı mısınız? Evet demirəm, gel araş. Kudurdun sen. Video, video sileceğim ha.
Oho.
Allah kısıram videonu. Sen kudurdun indi Allah hakkı.
A'ya ben Deniz A'ya girem ölürəm.
Dedim ki sana A'ya gel.
Kasır.
Yaxşı, mən videonu kapatıram. Allah'ım ya.
Bomba atırlar düşürüm şeye. Adam A F K lan.
Abi videoyu kapattın mı abi?
Aynen kapattım.
Yüklemeyeceksin mi?
Yok, çekmiyorum işte.
Niye?
Geri, geri zekalınız tutuyor.
Gladio kazandı.
Kim gerizekalı?
İkiniz de.
Bombayı kur ve patlat.
Ben ne yaptım? Ben gel seninle beraber geldim abi.
Diyorum gelin arkamıza gelin, A'ya girin diyorum. Sabahtan beri bağırıyorum.
Ben geldim, ben geldim. Ben, o Epifez abi gelmedi.
Aynen geri zekalı o, akılsız.
Oğlum ne yapayım? A'ya giriyorum bomba atıyor kasıyor. Amık lan. Aa lan al bomba attılar. Al ölüyorum bak. Ha ha geldim ha. Bloklama.
A, sniper alma deməmişəm əlfə sənə. Allah haqqı girib hesabı bütün kuantuları iade edeceğim. Quran haqqı soda.
Vicdanla eləmiş ha.
A videodayım. Kuantuları iade edeceğim, şimdi kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Ben artık bıktım artık.
Alıyorum P doksanı ben ya.
Yani hesabımı Elfez'e bir kışkırtma yapacağım.
Ya mal lan bu mal.
Kuantuların hepsini iade yapacağım. Hesabına girip oynamıyor işte kuantumlar, ne yapalım?
Üç canı var bunun Allah'a.
İade yapacağız işte.
Bu maçı alsın ben Zula'yı bırakıyorum ha.
Gladio kazandı.
Bak bir daha söylemeyeyim, videodayız.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam.
Aa basıyoruz. Bir de ev senin elinde sniper görmeyeyim. Yasakladım, bitti artık.
Tamam. Tamam.
Hani bezim hele yasakladım yasak.
Tek ben değilim, ben Arda'yım.
Al bak bomba atıyorum Deniz ölsem bir de gelmeyeceğim.
Gel vur bundan sonra. Davay vur. Oğlum A gidiyoruz, maç gidiyor.
Direkt rushlıyorlar. A girmeyelim ben.
A gidiyoruz oğlum, maç maçı veriyoruz onlara.
A girmeyelim, A girmeyelim.
Çıldırıyoruz arkadaşlar.
Deniz söylüyor A A A A A A
A'da hemen öldü.
Çıldırıyoruz arkadaşlar.
al girdik ha. sekiz sekiz beşten sekiz yedi yaptılar. A'ya girdiğimiz yüzünden. Mal vursana onu.
Bomba kuruldu.
Yarım saate bir eğim tutuyor kafası.
Çabuk bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, Efes
Ne?
alsın videoyu, oyunu bırakıyorum. Ha, video diyorum o oyunu. Daha şaka şaka bırakıyorum. Zaten aldı ki.
Nasıl?
Zaten aldı ki bir oyunu. Zaten aldı ki maç helal.
Zula kazandı.
Oyunu mu bırakacaksın abi?
Hadi bir el kaldı. Yok. Şaka yaptım işte. B basalım, ne dersiniz? B basalım mı? Hepimiz B.
B'ye gidelim B.
B ya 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 Deniz ya.
Yo, B basıyoruz. B. A yok, B.
Adam sniper tutuyor. Vursa karbon gidecek Deniz.
Bu adam mı?
O bir al işte. Adam duvar arkası H S vuruyor bana.
Aldık aldık.
Evet arkadaşlar.
Oğlum niye gittiğim yerde senin yüzünden nasıl yedin on yedin on bire gidiyorum. Ne bu ne?
Var.
Valla benim e, atacak oyundan. Hadi alalım. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum.
Deniz
Geliyor. Geldi.
Aha geldim. Evet arkadaşlar. Bombayı çözüyor, helal.
Zula kazandı.
Evet arkadaşlar, e, bir videomuzu da burada sonuna gelelim arkadaşlar.
kazandık.
Bugün çok doğal davrandık. Tabii ki Elfez de gerizekalılar tuttu arkadaşlar. <laughs>
İyi yapıyorum lan.
Evet arkadaşlar. Ee, bu serinin devamı gelmesi için on like bekliyoruz arkadaşlar.
Like atın.
on like.
on bin gelir mi?
Yok ya. Enes Batur muyuz biz?
Ee, kasamızı alalım, açalım. Videoyu burada noktalayalım.
iki bin yirmi kasası verdi.
Ha, çok kötü. Zaten kasada vermedi ki.
Aha! Mükemmel bir şey verdi bana.
Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Level atladım ben.
Hoşça kalın. Bir videomuzu görüşürüz ve bay bay. Söylesenize bay bay.
Bye bye.
Bye bye.